Bugün sesimle bir video çekiyorum. Bugün yine acayip bir oyun buldum. Bu oyunu bir kere çekmiştim ama bu oyuna benzemiyor. Şimdi girince bakın ne olacak. Savaş diyorum. Savaş diyorum. Ve bakın şimdi ben şuna geçeyim. Bakın. Bu oyunda böyle savaşılıyor. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar, ben bunu yükselttim. Yendik. Evet, böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şey de yapalım hemen. Tamam. Yine şey açılmış da. Evet. Bu. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Şöyle ama şey lazım, evet. Tamam. Böyle bir yerde gel. Böyle bir yerde var. Bilmeyen için göstereyim. Mesela böyle. Allah. Direktör önümüze şey yaparsak gideriz. Evet. Böyle kolay. Bunlardan da ekstra şey kazanabilirsiniz. Evet, ben bunu yükselttim. Şuradan hediyelerden açalım. Oo, elmas. İyi, çok iyi. Evet, burada. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz böyle devam edelim. Şunu alayım. Tamam. Güçlü bir rakip gelene kadar böyle devam. Evet. Hortum fırtınası gücü galiba bunun. Evet, hortum fırtınası gücü. Bu fırtına. Devam. Yine şeyler geldi. Oo, boss. Şunu alalım. Wow. Oha! Oo. Hemen gitti. Güçlü, çok güçlüyüz. Evet. Şunu alalım. Yani şunu yapalım bu sefer. Güçlü. Ama biz daha güçlüyüz. Daha bebek. Bebek dinozor bunlar. Gideceğiz sanki. Gidecek miyiz? Gidecek miyiz? Hayır, gitmeyeceğiz.
Allah. Gidiyor muyuz? Gitmedik. Birazcık rekabetli oldu diyelim. Arkadaşlar, yani diğer sorularla da karşınıza geleceğim, merak etmeyin. İlkten daha oyuna yeni başladım. Ben birazcık oynadım. Daha oyuna yeni başladım. Tamam. Burayı da yapalım, bitiriyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Burayı da yapayım, bitiriyorum. Arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bay bay.